Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle OIT'de OIT'de Part 3'teyiz. Adını söyleyemedim. Başla artık. Nereye kaçıyorsun dostum? Sen de bir öl bakayım. Tutturamadık. Olsun. Kaçma sen de ya. Gel buraya. Diğer adamlar gibi araya kaynayacaksın bak. Olamaz. Tek ok ölebiliriz. Çok güzel dodge'ladık arkadaşlar. Canı az bu adamın. Bir vuruş ölecek. Çok güzel kestik arkadaşlar. Ok atma. Başka bir tarafından öldük. Evet, adamın 8 kili var. Toraman. Gel bakayım sen buraya. Kestik. Çok güzel arkadaşlar. Hadi be, oradan da bir kill çıkardı bize. Sen de bir öl bakayım. Çok güzel arkadaşlar. Adamları sıraya dizdik. Ama maalesef öldük. Umarım kazanırız. Hop. Ya küt. Kazanayım da bu videoda kısa bir video olsun arkadaşlar yani. Şu an onun derdindeyim. Helal. Helal bana, beni nerede başlatıyorsun? Gelin buraya. Size kim kapışın diyor lan. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel, hatta birinciyiz şu an. Bir kill alsak kazanacağız. Ve kazandık arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Yani kısa olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.